Fenerbahçe gelecek sezon için teknik direktörlük görevine devam edecek olan Jose Mourinho'nun istekleri doğrultusunda transfer çalışmalarına hız verdi. Sarı lacivertliler Portekizli teknik adamın takımı en güçlü şekilde hazırlamak için gerekli adımları atmaya başladı. Mourinho'nun özellikle transfer konusunda hızlı hareket edilmesini istediği biliniyor ve bu doğrultuda yönetim iddialı hamleler için kolları sıvadı. Fenerbahçe'nin hedefinde Mourinho'nun listeye koyduğu önemli isimler yer alıyor. Portekizli teknik adam Juventus'tan Filip Kostic'in takımda kalmasını istiyor ve aynı zamanda Dusan Vlahovic'in transferini de talep etti. Sarı lacivertliler bu iki yıldız oyuncu için kısa süre içinde resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. İtalyan basınında yer alan bilgilere göre Fenerbahçe'nin Kostic ve Vlahovic için toplamda otuz milyon euroyu gözden çıkardığı belirtiliyor. Juventus'un her iki oyuncuyu da yeni sezonda kadrosunda düşünmemesi Fenerbahçe'nin bu transferlerde başarı şansını artırıyor. Kostic Fenerbahçe'deki durumundan oldukça memnun ve kalıcı bir sözleşme imzalamaya istekli. Ancak Premier Lig'i tercih eden Vlahovic'in ikna edilmesi beklenenden daha zor olabilir. Mourinho'nun daha önce Sırp golcüyle yaptığı görüşme olumsuz sonuçlanmıştı. Fakat şu an için İngiltere'den Vlahovic'e yönelik bir talip olmaması Fenerbahçe için umutları yükseltiyor. Son yıllarda transfer çalışmalarını Balkanlara yönlendiren Fenerbahçe, Tadic, Dzeko, Livakovic gibi isimlerin ardından bu sezona Filip Kostic'i de ekledi. Ayrıca ara transfer döneminde Kızıl Yıldız'ın genç sağ beki Ognjen Mimovic'i Zenit'e kiralık olarak kadrosuna kattı. Şimdi ise gözler Balkanların en yetenekli genç forvetlerinden biri olarak gösterilen Mihajlo Cvetkovic'e çevrilmiş durumda. on sekiz yaşındaki Cvetkovic Malmö'ye imza atmaya hazırlanırken son anda maddi anlaşmazlıklar ve şehri beğenmemesi nedeniyle anlaşmayı iptal etti ve ülkesine geri döndü. Bu gelişmenin ardından Fenerbahçe de dahil olmak üzere Cvetkovic'i takip eden kulüpler harekete geçti. İtalyan ekibi Lazio ve Almanya'dan Frankfurt'un da genç forveti izlediği ifade ediliyor. Cvetkovic bu sezon ligde yirmi üç maçta yedi gol attı ve Sırbistan milli takımına da çağrıldı.